Kıymetli T R T F M dinleyicileri, pek nevi şahsına münhasır bir eser ile veda ediyoruz. Efendim, hissi kablel vuku bulur ise bu kıymetli eseri birlikte dinleyip, birlikte söylemek dileğiyle Rast makamından Muhtar Cem Karaca bestesi Düştüm Mahpus Damlarına, öğüt veren bol olur.
Düştüm mahpus damlarına, öğüt veren bol olur.
Düştüm mahpus damlarına, öğüt veren bol olur.
Toplasam avuçları
buradan köye yol olur.
Toplasam avuçları buradan köye yol olur. Ana baba bacı kardeş dar gününde el olur. Ana baba bacı kardeş dar gününde el olur. Namus belasına kardeş döktüğümüz kan bizim. Namus belasına kardeş döktüğümüz kan bizim. Hep bir hallı turhallıyız, biz bize benzeriz.
Hep bir hallı turhallıyız, biz bize benzeriz.
Yüz bin kere tövbe eder, gene şarap içeriz.
Yüz bin kere tövbe eder, gene şarap içeriz.
At bizim, avrat bizim, silah bizim, şan bizim. At bizim, avrat bizim, silah bizim, şan bizim. Namus belasına kardeş, yatarız zindan bizim.
Namus belasına kardeş, yatarız zindan bizim.
Kız gelinim suna boylum, doyamadım biz bize.
Kız gelinim suna boylum, doyamadan biz bize.
Besmeleyle yüzün açıp oturmadan diz dize.
Besmeleyle yüzün açıp oturmadan diz dize.
Almış götürmüşler seni, çökertmişler ıssıza.
Almış götürmüşler seni, çökertmişler ıssıza.
Namus belasına kardeş, kıydığımız can bizim. Namus belasına kardeş, kıydığımız can bizim. Namus belasına kardeş. Kaydım.
Teşekkürler gençler ve daima genç kalanlar.